Merhaba sevgili Boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Dileyenler tabi biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilirler. Boğa burcu. Şimdi arkadaşlar ilk kartımıza bakacak olursak bir tuğladan duvar kartıyla başlıyoruz. Bu tabii ki hani bir hedef ve bu hedefe giden yolda karşımıza çıkan engelleri bize anlatır arkadaşlar. Bu zamana kadar e, nasıl söyleyeyim e, denediğimiz yöntemler işe yaramamış olabilir. Bir ilerleme kaydedemediğimiz bir süreçle ilgili. Buna dair Kılıç Kralı kartı ile önümüzdeki günlerde daha akıllıca adımlar atacak gibisiniz sevgili Boğa burçları. Daha taktiksel, daha bu durumu nasıl yenebilirim, daha bu durumdan nasıl kurtulabilirim şeklinde bir bakış açınız, dediğim gibi farklı bir bakış açınız olacak gibi gözüküyor. Bu zamana kadar girmediğiniz ayrıntılara kafanızı da girebilirsiniz. Kılıç onlusu kartıyla sizi bayağı ama zorlamış bir enerji arkadaşlar bu. Şöyle düşünün, bir şeye ulaşmayı istiyorsunuz ama ulaşamıyorsunuz bir türlü ve hayal kırıklığı. Bu da mı gol değil, bu da mı olmayacak? Ama bakın ikisi de kılıç enerjisi arkadaşlar. Sanki şuradaki kılıcı bir kılıç kral, kralıyla yenmeye çalışacaksınız. Bu olmamışlık, hayal kırıklığına uğramışlık, e, işlerin istediğiniz gibi ilerlemediği duygusu. Şunları biraz şöyle itelim, tam görmüyorsunuz gibi. Hemen buna bir kart daha seçelim.
Çok güzel. Büyük Arkana Sihirbaz kartı ile beraber arkadaşlar önümüzdeki günler diyeceksiniz ki bir dakika ya, bu durum ben böyle olmasını kabullenmiyorum. Şöyle yetenekliyim, böyle yetenekliyim, şu imkanlarım var, şu olmayabilir ama elimde şu var. Bakın elinizdeki yetenekler, imkanlar, güç enerjisi, bunların farkına varma. Bunlarla akıllı bir şekilde bunları kullanabilme durumuyla bu tuğladan duvar her neyse bununla ilgili bakın kılıç onlusu acının sonuna gelmektir. Ve ondan sonra hep aslar başlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sihirbaz da birle resmedilir. Yeni bir başlangıç, istediğinizi elde etme, bir sihir, bir mucize yaratma. Bu engelin üstesinden gelme bir duruma doğru ilerleyeceksiniz önümüzdeki günlerde. Zorlayıcı bir enerjiyle ilgili. İkinci sıraya bakacak olursak seyahat kartımız ki bu yakın mesafelere olan lokal seyahatleri de anlatabilir bize. Kiminiz için illa çok uzak mesafeli olması şart değil. E, kaçamaklar, yolculuklar bunları anlatır arkadaşlar. Bir bakalım. Kılıç üçlüsü. Biraz kafa dağıtmak adına bir şeylerden uzaklaşmayı tercih edebilirsiniz. Bir hayal kırıklığını, bir kalp kırıklığını ortadan kaldırmak adına arkadaşlar. Kılıç dokuzlusu, bakın sanki çok kafaya taktığınız bir şey var. Ya da hayatınızla ilgili işin içinden çıkamıyorsunuz. Ya da çok çalışıyorsunuz, iş yükünüz çok fazla. Ve bütün diyorsunuz ki ya tamam benim artık bir yolculuğa çıkmam lazım. Benim biraz uzaklaşmam lazım. Benim bir seyahate, bir tatile ihtiyacım var gibi bir duruma dair sanki arkadaşlar biraz böyle bir kaçamak enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Bir mola vermeyi tercih edebilirsiniz. Değnek ikilisi kartı ile beraber burada nereye gideceğinizle ilgili bir karar vereceksiniz. Hangi yöntemi seçeceğinizle ilgili bir karar vereceksiniz. Tabii ki bazılarınız için bu gerçek anlamda bir seyahati değil, hayal kırıklığına uğradığınız bir durumla ilgili hangi yola doğru gideceğinizi de bize anlatıyor olabilir. Bundan sonra peki ne yapacağım şeklinde. Ama ister bu bir tatil kararı olsun arkadaşlar, sıkılmışlığınızdan, bunalmışlığınızdan sizi kurtarmakla ilgili. İsterseniz yolunda gitmeyen ve sizi sıkıntıya, psikolojik olarak sıkıntıya sokan bir durumu, durumla ilgili ne yapabilirimle ilgili bir hayat yolculuğuna dair bir karar olsun. Her halükarda bakın değnek ikilisi kartı da yolun ağzında bekliyor arkadaşlar. Geleceğe bakıyor ve kendine bir yol belirliyor. Kendiniz açısından en doğru kararı vereceğiniz, bununla ilgili düşüneceğiniz ve kendinize bir yol belirleyeceğiniz bir süreç olacak gibi gözüküyor. Ve bir uzaklaşma, mesafe, bir tatil durumunuz olacak gibi arkadaşlar.
Üçüncü sıraya bakacak olursak online konular. Zaten artık hayatta günümüzde de her şey neredeyse online üzerinden yürüyor. Online alışverişler, online iş, sosyal medya paylaşımları, buralardaki etkileşimler, alınacak belki önemli e-mailler, bunlar gündeme gelecek. O yüzden bir bakalım. Büyük Arkana, Kule, Kılıç İkilisi. Burada arkadaşlar biraz bir kere online kullanma, kullanma durumlarınıza bir dikkat etmenizi bir dipnot olarak düşmek isterim. Burada birazcık sizi sıkıntıya sokabilecek şeyler, hani şey derler ya, şuradan şöyle bir mesaj gelirse onu açmayınız gibilerinden. Bir kere onlara dikkat etmenizi bir dipnot olarak tavsiye etmek isterim arkadaşlar. Ama genel itibariyle bakacak olursak online yürüyen herhangi bir ilişki, herhangi bir iş, bununla ilgili bir karar vermek durumunda olmak ve zorlanmakla ilgili konular. Ama yine de bir kart seçelim. Değnek üçlüsü kartıyla beraber sanki bir gelecek planınız var, online üzerinden yürütmek istediğiniz, ulaşmak istediğiniz bir vizyon var. Fakat bu vizyonla ilgili ne karar vereceğinizi bilemiyor olabilirsiniz. Cesaret edemiyor olabilirsiniz. Hangi yönden gitmeniz gerektiğini bilemiyor olabilirsiniz. Şöyle düşünün, ya online şöyle bir iş yapmak istiyorum ama bilemedim ki ya tutmazsa, ya yürümezse. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir enerji. İşte bununla ilgili önümüzdeki günlerde arkadaşlar çok ani kararlar verebilirsiniz. Ani değişikliklere gidebilirsiniz ve vizyonlarınız ve hedefleriniz doğrultusunda ani tamam ya bunu satın alacağım. Mesela hep almak istediğiniz elbiseyi işte ekonomik şartlardan dolayı erteli sepete atıyorsunuz, çıkarıyorsunuz, sepete atıyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Özellikle kadın arkadaşlarımız bunu çok daha iyi anlarlar. Böyle bir enerji olduğunu düşünün. Ee, bununla ilgili karar veremiyorsunuz vesaire ama bununla ilgili önümüzdeki günler dediğim gibi ani bir karar verebilirsiniz. Kiminize ani işte bilgisayar, telefon, elektronik, teknolojik aletlerle ilgili de yine ani kararlar verilebilir. Çünkü sanki istediğiniz bir şey var ama cesaret edemiyorsunuz. İşte bununla ilgili çok önemli ani değişikliklere gidilebilir sevgili arkadaşlar. Ya tamam ya ben bu online işi kuracağım ya da en basitinden böyle bir süreç. Ama belli ki biraz sizi böyle bir yapsam mı yapmasam mı diye cesaretsiz, bir yandan hevesinizi de kıran bir enerji, yani biraz riskli bir enerji olabilir sizin gözünüzde. Sondan bir önceki kartımızda bir kutlama, mutlu bir gelişme, sosyalleşme, bir parti belki de alındı. Sosyal bir e, event, onu nasıl çevireceğim? Or, e, organizasyon değil de işte sosyal bir ortamda işte bir kutlama vesaire durumunda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Etkinlikte bulunabilirsiniz ya da bir bakalım.
Kupa ikilisi, ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz biri varsa hayatınızda onunla ilgili çok güzel gelişmeler olabilir. Hayır, ruh eşi bağlantısı hissettiğim kimse yok diyorsanız bir parti, bir kutlama alanında böyle biriyle tanışabilir ve karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Büyük Arkana ölüm kartı ile özellikle küs, ayrılık, kırgınlığınız varsa bir barışma, tekrar bir araya gelme söz konusu olabilir. Hayır, e, e, yoksa kimse hayatınızda, aklınızda, fikrinizde ya da küs olduğunuz, e, birden aşk hayatınıza değişiklik getirecek bir ruh eşiyle, dediğim gibi bir kutlama alanında, işte bir arkadaşınızın düğünü de örnek veriyorum, karşılaşma ihtimaliniz var gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet bakın, ya yeni bir aşkın başlangıcı olacak ya da aşkta bir yenilenmeye gitme, bir kutlama, belki de kimileriniz ruh eşinizle evlenirsiniz. Önümüzdeki günlerde düğün tarihiniz olabilir. İşte küsseniz barışabilirsiniz. Ee, pozitif anlamda bir dönem bitiyor ve yeni bir dönem, yenilenme, tazelenme, yeni bir şeyin başlangıcı, bir kutlama durumu söz konusu oluyor. Zaten dediğim gibi yalnızsanız, aklınızda da kimse yoksa böyle bir sosyal topluluk içerisinde yeni bir aşka başlama ihtimaliniz olacağı bir ruh eşinizle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Son sırada bekleme oyunu diyor. Bakalım. Aşıklar. Burada sanki arkadaşlar bakın bir önceki konuyla bağlantılı gibi gözüküyor. Küs ya da kırgınsanız partner ya da partner adayınızla bir bekleme süreci son bulabilir önümüzdeki günlerde. Ben adım atmam, o adım atsın vesaire durumunda yeni bir başlangıca doğru gidilebilir. Somut teklifler, somut haberleşmeler, hatta ilişkinin daha sağlamlaşması, partnerden bir evlilik teklifi bekliyorsanız bir evlilik teklifinin gelmesi, beklemenin hani sabrın sonu selamettir durumunun söz konusu olması gibi bir enerji olabilir. Ya da bu kiminiz için yeni bir partner adayıysa, az önce de dedim yani, bununla ilgili de önce biraz şöyle bir havayı koklama, böyle bir işte ilk kim kime adım atacak böyle bir şey durumu, bekleme durumu olabilir arkadaşlar. Ama sanki bu bekleme oyununu kazanacak gibi gözüküyorsunuz ve aşkla ilgili beklediğiniz, istediğiniz teklifle karşılaşabilecek gibi gözüküyorsunuz önümüzdeki günlerde. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.